Herkese merhabalar arkadaşlar. Zeyrek Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Arkadaşlarım benim. Sizi çok seviyorum.
Bugün sizlere bir sürprizimiz var.
Sürpriz var.
Ee, evet, seslerden belki tahmin edebiliyorsunuz ama biz direkt göstersek mi acaba? Burada bir minnoş var.
İki tane tabii.
Su içen bir minnoş, öbürü saklandı sanırsam.
<laughs>
Birazdan gelebilir. <laughs>
Anneciğim gel aşkım. Geliyor.
Geliyor. Evet, Tuğberk'in civcivi de geliyor.
Buna pansuman yaptı annem. Videoya başlamadan.
Buna evet, videoya başlamadan önce birazcık bakım yapmam gerekiyordu. Biz e, civcivleri almadan önce bunların hepsi bir kutunun içerisindeydi. Kutunun içerisinde bu çok masum kalmış. Herkes onu biraz hırpalamıştı. Biz de dedik ki evet, Tuğberk kendi civcivi ona geliyor.
Anne bu bana gelmek.
<laughs> Evet, görüyorsunuz şu anda.
Bunlar hiç bana gelmiyor.
Bakın, Tuğberk çok seviyor onları.
Bana geliyorlar.
Tu, Tuğsen de çok seviyor.
Seviyorum evet arkadaşlar. Hatta ben de geleyim oraya.
Evet, Tuğberk. Tuğberk.
An arkadaşlar ben ilk ilk başta e, bunları almaya korkuyordum ama şimdi alıştım yeni yeni.
Arkadaşlar, hayvanları sevmemiz lazım. Ee, hayvanları sevmezsek insan da sevemeyiz.
Ne?
Yani onlar çok masum. Şunlara bakar mısınız bir?
Hmm, bırak. Bırak.
Çok güzeller değil mi? Biz tabii bunları böyle aldık ama bunları kutudan bir yuva yaptık.
Anne sana geliyor. Evet.
Ee, daha sonra e, üşümesinler diye içerisine lamba yaktık.
Anne sana geliyor.
Sonra evet, kavanoza sıcak su koyup böyle onun etrafında şey yaptık.
Kavanoza sıcak su koyduk. Su torbasına sıcak su koyduk. Kaynar su.
Kaynar su koyduk içine ki ona sarılıp, ya onun etrafında daha doğrusu kanatlarını falan açıp böyle rahat rahat uyuyorlar sıcak bir ortamda.
Arkadaşlar ben size bütün olan biteni anlatayım. Civcivleri ne yaptığımızı. Lamba yaktık kutunun içinde. Suların yemlerini koyduk.
Bak.
Şimdi sizin için çıkarttık tabii.
Oh.
Sonra kavanozun içine sıcak su koyduk. Sıcak su torbasına kaynar su koyduk. Ama kutunun içine değil, kutunun dışına. Tabii bu minnoş çok yandığı için yanık olan bu minnoş benimki dışarıya çıkıyor.
Bazen dışarıya çıkıyor.
Annem kutunun etrafını, etrafını sarmasına rağmen sıcak su e, kavanozunun üstüne çıkıyor, oradan da atlıyor.
Evet.
Bazen de kutunun içinden
Çünkü civcivler sahibine benziyormuş. Gördünüz mü?
atlıyor.
Evet. Tuğse Mela'nın civcivini hemen Tuğse Mela'cığım bir eline alır mısın?
Gel aşkım. Gel annem.
Evet, tanıtır mısın civcivini?
Evet bu biraz yanık, bir de keş, keşifçi.
Yani yanık dediğim arkadaşlar şöyle çok pişiyor. Of. Aa, anne tırnağını geçirdi.
Bir şey olmaz kızım. Onun tırnağında bir şey yok ki aşkım. Evet, civcivini daha tanıtmadın.
Bu evet.
Bu da benim.
O biraz keşif etmeyi, keşif yapmayı seviyor.
Keşif etmeyi çok seviyor. Ve bu bir
Ee, kutusunun içinde fazla duramıyor arkadaşlar. O sürekli dışarıya çıkıp böyle etrafta gezinmek istiyor. Ama tabii gezinirken de arkasında deliller bırakıyor. Her yere bıt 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 yapıyor.
kaka yapıyor.
Ondan sonra civcivimizin adı neydi kızım?
Ve çiş yapıyor. Tabii ki artık değiştirdim. Limonataydı ama arkadaşlar. Limondu, limonata oldu. Leyluş oldu. Ama değiştirdim artık civcuk.
Civcuk mu? <laughs> Arkadaşlar en iyisi siz Tuğse Mela'ya biraz yardımcı olursanız yorumlara yazar mısınız?
Soy ismi de var.
Ee, e, Tuğse Mela'nın civcivi için yorumlara isim e, tavsiyeleri istiyoruz. Ona göre civcivimizin ismini arıyoruz.
Ben
Ama Tuğberk'in civcivinin ismi belliydi sanırsam, değil mi oğlum?
jelibon.
Ee, jelibon, je, sarı jelibon, limonlu jelibon.
Sarı jelibon.
Ama ben onun adını zeytinyağlı jelibon koyuyorum. Çünkü o zeytinyağı batırdım ben onun her yerini.
Bakar mısınız?
Çok tatlışlar. Arkadaşlar bence annelerinize söyleyebilirsiniz.
Saçları
Evinize sizler de civciv alabilirsiniz.
ya da kedi biz kedi alacağız.
Evde e, evde civciv beslenmez diyorlarsa da e, yani sorumluluk sahibi olabileceğinizi söyleyin. Annelerinize, babalarınıza. E, biz civciv istiyoruz deyin. Yani bundan emin olabilirsiniz. O kadar çok eğlenceli e, oluyor ki civcivlerle vakit geçirmek. Onlarla ilgilenmek, onların tüylerini okşamak, dokunmak, onlara e, merhamet göstermek e, gerçekten çocuklar için çok iyi geldi.
<laughs> Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Ben e, Tuğse Mela ve Tuğberk Eymen'deki değişimi gerçekten gördüm. Daha böyle bir hemen sabah erken kalkıyorlar, civcivlerinin yanına gidiyorlar. Acaba ne yapmışlar, karınları acıkmış mı diye bir sorumluluk sahibi olma gereği e, duydular kendilerinde.
Oo, çok tatlı. Bırak.
Onun için arkadaşlar evlerimize hayvan alabiliriz. Zaten bu pandemi sürecinde çocuklarımız aman aman bir yere çıkamadılar. Ee, bir yere gidemediler. Tamam, tüm çocuklar öyle. Ama bence bütün çocukların hakkı e, hayvan sevgisini tadabilmek.
Arkadaşlar kapat.
Tabii zorlukları da var. Biraz tabii yaramazlıklar yapıyorlar. Her yerleri kirletiyor.
Kaka yapıyorum.
Ama tabii ki kızım olacak yani bu. Onlar sonuçta bilinçli e, varlıklar değil.
Şu mu şu mu?
Onlar bilinçli varlıklar değil.
Arkadaşlar.
Ya benim tuvaletim geldi, ben tuvalete gideyim falan demiyorlar. Siz biraz tedbirli olacaksınız.
Ar
Onun için jelibona bakın siz bir.
Bu muydu? Bu muydu? Benim e, e, üstüme kaka yaptılar.
Ya. <laughs> Ama yaparım tabii ki ben.
Benim de.
Çünkü siz beni rahat bırakmıyorsunuz. Hep kucağınıza alıyorsunuz bizi.
Ta.
Durmuyorsunuz. Onun için aa, ben Tuğberk Eymen'in oraya çıktım. Aa, uykum geldi sanırım benim.
Ben ayakta kestirmeyi çok seviyorum biliyor musunuz?
Bu da ayı.
Ya bana bir isim bulun. Tuğse Mela benim her gün ismimi değiştiriyor. Bana Leyluş diyor, limonata diyor, limon diyor.
Ama senin <laughs> ismin
Ay gördünüz mü? Göremediniz tabii ki nasıl atladı. Seni çirkin şey seni.
<laughs> Gel aşkım.
Aynı yumurtadan yeni çıkmış gibi değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın ben bunu buraya koyuyorum ya. Bu, bu tam buralara falan geliyor. Bak bak. Baba baba. Anne bu da.
Tamam anneciğim, hadi şuraya koyun da birazcık yemek.
Atla kızım.
Aa, arkadaşlar e, yani Tuğse Mela'nın civcivi Tuğberk'in bu e, boynunun orada uyumayı çok seviyor. Yani böyle hep ona böyle dokunayım uyuyayım diyor. Ama çok güzel bir şey değil mi oğlum?
Ee, çok güzel.
Ya gerçekten çok güzel çünkü <laughs> tüylerine dokunmak güzel değil mi? Bu arada size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Anne.
Civcivler ilk geldiği gün Tuğse Mela sadece uzaktan sevebiliyordu. Tuğse Mela eline bile alamıyordu. Çünkü Tuğse Mela e, sinekten, karıncadan korkuyordu hep böyle. Ama şu anda e, bu civcivler sayesinde Tuğse Mela bayağı bir e, korkularını aştığını düşünüyorum.
Hele oradan. Anne.
Yani kucağına falan almayı boş verin.
Daha kedi kokusu var. Anne omzum.
Kafasını bile elleyemiyordu Tuğse Mela civcivinin.
Anne omzum.
Ama şimdi...
Dudağını. Anne artık dudağım elimi ısırıp ısırtılmasın.
E, ama bunlar daha çok küçücükler arkadaşlar. Yani bunlar daha süt kuzusu. Bakın. <laughs> Yani böyle eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Tuğberk çok seviyor. Tuğberk hiç korkmuyor. Bakın şimdi nasıl atlayacak. Jelibon.
Atla bakalım.
Jelibon.
Atlama yavruşum. Bak oradan.
Jelibon ne yapıyorsun? Jelibon yerin rahat mı? Aa, jelibon, jelibon, jelibon. Aman aman tatlı jelibon. Ay Tuğberk yeter artık dururmuşsun. Biraz saçlarını sevmek istiyorum senin. Jelibon. Aa! Yavaş Tuğberk'ciğim.
Gel bak.
Jelibon.
Buraya gideceksin.
Jelibon zeytinyağı mı düştün sen? Evet kızlar, biliyor musunuz ben bugün cilt bakımı yaptırdım.
Gel bak. Burada kalacaksın. Gel bak. Gel bak.
Her yerimi zeytinyağına falan sürdüler.
Merhaba.
Ondan sonra tüylerim falan böyle birazcık jöle sürmüş gibi oldu ama sizin için hazırlandım ben.
<laughs> De, de.
Ya Tuğsem, ona bir isim bulalım.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Hatta bunu bir oyuna da çevirebiliriz. İsim bulma oyunu.
Evet, isim bulma oyunu.
Kura çekebiliriz.
Evet.
Kedimize de öyle yapabiliriz. Anne kedi... Ya ya. Şaka şaka, kedinin gelmesine daha var.
Kedilerimiz bakalım. Evet, kedilerimiz bir gelsin de ona o zaman e, bir videomuzda isim bulabiliriz.
Daha var. İki üç gün var.
Arkadaşlar evet, biz böyle e, hayvan sevgisini e, pandemi sürecinde evimizde yaşamaya çalışıyoruz.
Anne bir de sen buna koyabilir misin?
Sizlere de gerçekten tavsiye ediyoruz arkadaşlar. E, hayvanlar insanları sakinleştiriyor ve mutlu yapıyorlar. Yani onların böyle sempatik sempatik hareketlerini görmek, onlara dokunmak gerçekten insana pozitif bir enerji verdiğini düşünüyorum ben. Bizzat yaşadık biz bunu.
Ama ya.
Herkesin bahçeli evi olmayabilir. Herkesin bir köyü de olmayabilir.
Bizim yok.
Değil mi? Aa, Tuğberk ayağının altına girdi. Sakın sakın sakın.
Sakın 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 çık bakayım hadi.
Aa, aa, orası sıcak galiba.
<laughs> Of bakın.
Yani aslında ben ee, arkadaşlar Tuğse Mela'nın civcivinin adını Çulluk koymak istiyorum. Çulluk.
Annemin eski oyuncağının ismiymiş.
Evet, benim de civcivim vardı. Ben onun adını Çulluk koymuştum. Jelibon. Jelibon sen orada ne yapıyorsun?
Bu beni didikliyor. Didikle kızım, didikle rahatsız tutuyor. <laughs> Ya.
Aa, Tuğse Mela'nın kolunda bir şey var. O ne kızım?
Surat boyadı.
Ya sen yazı tahtası mısın?
Anne ablam, ablam da beni.
Oğlum sen ne yapıyorsun öyle? Civcivin mutlu olsun diye öyle mi duruyorsun? <laughs> Evet, bu da gerçekten bir hayvan sevgisinin göstergesi. Civcivi mutlu olsun diye böyle boynunu bükmüş, onu eğlendiriyor.
Ben de bunu oynatıyorum. Arkadaşlar bakın. Dın dırıt dın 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 dın.
Aa, jelibon.
Dın dırıt dın dın dırıt dın dırıt dın dın dın. Da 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 da.
Tabii ki ama size bir tavsiye daha. Civcivlerimizi bu kadar Tuğse Mela gibi elimizi sıkıştırıp sıkıştırıp bırakırsak onları hırpalayıp zarar verebiliriz. Daha onlar çok küçük arkadaşlar. Yani e, evet, işte Tuğse Mela cezasını buldu. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Tuğse Mela buldu cezasını gösteriyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Tuğse Mela sizce bunu hak etti mi? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Tuğse Mela bunu hak etti mi? Evet, bence hak etti. Çünkü civcivini mıncıklıyor, mıncıklıyor, mıncıklıyor. Yani bu kadar olmaz ki.
Ama ben annesinin bunu lütfen.
Sen bunu,
Anne ben
sen bunu hak ettin bence Tuğse Mela.
Anne ben ben civcivimi ile
Tuğberk'cim şu peçeteyi verir misin anneciğim?
Kakı kakı
Arkadaşlar abartılacak da bir şey yok. Yani e, civcivler konusunda altına kirletti bilmem ne yaptı falan gibisinden.
ben ama
Abartılacak da bir durum yok. Aldık hemen Tuğse Mela'cığımdan bunu.
anne anne
E, yani yapacak bir şey yok. Bazı şeyler...
bu da
Tuğsem, Tuğsem hani şu şeyinizi yapsana bir, siz gidiyormuşsunuz o peşinizden koşuyormuş. Bir yapar mısın?
Evet anne, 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 anne,
Bakalım, bakalım.
Anne!
Efendim oğlum, efendim anneciğim.
Anne! Ben, ben civcivimi eğlendiriyorum, ablam eğlendirmiyor. Eğlendirmiyor.
Hmm.
Eğlendirmiyor. Ama gelmiyor ki bu sefer.
Ama dikkat edin, üstüne falan basmayın.
Anne.
Oğlum, <laughs> şimdi başına yaparsa görürsün.
Aç gözünü.
Ay! İşte böyle. Ee, biz böyle civciv sahibi olduk. Onlar da bence bizimle olduğu için çok mutlular.
Bir yemek yerken gösterelim mi su içerken filan?
Ama içmek istemiyorlarsa zorlamayalım. Suyumuzu döktürdün Tuğsemciğim.
Uh-oh.
Evet, bir zorlamayalım. Aa.
Anne.
Ya Tuğsem, sen karnın tok olduğu zaman zorla bir şeyler yiyip içebiliyor musun? Neden öyle yapıyorsun Tuğsem Ela?
Anneler öyle yapıyor ama. <laughs> Arkadaşlar.
Ah, koştu.
Bir ayağına geliyor.
Görmediniz ama ben yetişemedim o kısma. Jelibon.
Sen mi bana gelmek istiyorsun? O da gel.
Jelibon ve isimsiz.
Arkadaşlar.
Jelibon ve isimsiz kahraman. Hadi bakalım, arkadaşlara veda etme zamanı geldi.
Merhaba. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda size bir tane daha sürpriz var. Kanalımıza abone olmayı, bu, bu kararsız kahramanın ismini belirlemeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar şöyle baba.
Jelibon. Evet. Jelibon ve e, isimsiz kahraman sizlere sevgilerini sunuyor.
<laughs>
Hoşça kalın. Bu videomuzdan bu kadarlık olsun.
Deyluş. Limon.
Sağlıklı kalın.
Limonata ve civciv. Bay bay.